Demokrasi çiğnenmesin diye bir daha, demokrasi darbeymiş. Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, surlarda Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yanı bayrak, işte bu bayrak. Senin kanın ay yıldızlar. Koca tepelerden İzmir'e aktı, Gelibolu'dan Ankara'ya baktı. Koca tepelerden İzmir'e aktı, aşkıyla milleti ısıtıp yaktı.
Evet, şu anda sporcularımız alana geldiler ve Sayın Valimize sancağı teslim ettiler. Hep birlikte sancağımızı havalandırıyoruz.
Alparslan'ın dilinde, surlarda Ulubatlı'nın elinde.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İl Başkanlarım, Sayın Protokol üyelerimiz, kahraman gazilerimiz ve onların bize emanet bıraktığı kıymetli şehit ve gazi yakınlarımız, değerli ordulular.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالله أموات.
Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Bel ahya'u velakin la teş'urun. Ey on beş Temmuz'da ülkemizin maruz kaldığı büyük ihanet karşısındaki Halkımızın şanlı direnişi destanında bizleri sala ile dirilten, şehadetle doğrultan, ey hainlerin tuzaklarını bozan, zalimlerin kalkışmalarını başlarına on beş Temmuz eden hainlere karşı gövdesini siper eden, iman dolu göğsüyle tankların önünde duran, Çanakkale geçilmez, Şehitler Köprüsü geçilmez, Türkiye önünde baş eğmeden geçilmez dedirten, aynı ruhla ihanete karşı sadakatle, cesaretle yürüyen müminlerin en kıymetli seccadesi, vatan toprağının bedelini canlarıyla ödeyerek bizlere armağan eden aziz şehitlerimizin şehadetlerine şahidiz. Onlara rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Sana güvendik, gücümüzü sana imandan aldık, sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz, inayetsiz bırakma Allah'ım. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Kıymetli milletvekilim, değerli valim, kıymetli hazırım. Bu akşam on beş Temmuz'un altıncı yıl dönümünü kutluyoruz. Kutlamak kelimesi belki burada çok farklı kaçabilir. İbret alacağımız bir geceydi ve etkileri de halen devam eden çok önemli bir darbeydi. Bunu başarıyla Cumhurbaşkanlığımızın riyasetinde milletimiz silahlı çetelerin karşısında bayraklarıyla, yumruklarıyla karşı çıkarak bunu hallettiler. Burada birkaç kavrama dokunmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi hainlik ve hıyanet. Biri de emanet. En büyük dinimizde ve inancımızdaki en büyük cezalar emanete hıyanetten verilir. Biz onlara emanet edilen, Peygamber ocağının silahlarının emanet edildiği kişiler bu emanete hıyanet etmişlerdir. Ve bunun da cezasını sadece Türk milleti değil, aynı zamanda Allah-u Zülcelal de verecek.
beş Temmuz bir işgal girişimiydi.
Buna eminiz.
Bu işgal girişimine karşı da Türk milleti topyekün bir duruş sergiledi. Bu duruşa da halk ihtilali diyoruz. Halk ihtilalinin de başkomutanı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dı. O gece gerçekten Türk milleti açısından tarihi bir geceydi. O gece millet bayrağına, vatanına Öyle bir sahip çıktı ki Alevisi Sünnisiyle, Kürdü Türk'ü Türkmeniyle bir oldu, beraber oldu, bu meydanları doldurdu ve bayrağına, vatanına, kanı bağısına, canı bağısına sahip çıktı. Bugün o gün şehit olan tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğu günden itibaren başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Böylesine müstesna bir gecede bu akşam her zaman tarih boyunca demokrasiden yana duruşunu ortaya koyan ordumuzda bir kez daha demokrasi ve özgürlük haykırışına sizlerle birlikte ortak olmanın mutluluğunu ve mutluluğuyla birlikte gururunu hep birlikte yaşıyoruz. altı yıl evvel yine bu meydanlardaydık. Milletimizin Ordu'da, Fatsa'da, Akkuş'ta, Ulubey'de, Ünye'de, ordumuzun on dokuz ilçesinde de İstanbul'da, Ankara'da darbe girişiminin sokaklarda, caddelerde canlı bir şekilde cereyan ettiği noktalarda milletimizin çıplak elleriyle tanklara göğüs gerdiği anlarda işte o sokaklardaki, caddelerdeki kardeşlerimize, milletimize güç verdiği demokrasi haykırışlarına hep birlikte şahitlik ediyorduk. on beş Temmuz bu bakımdan sadece Türkiye demokrasi tarihi için değil, aynı zamanda dünya demokrasi tarihi için de çok önemli bir milattır, çok önemli bir eşiktir.
on beş Temmuz'un altıncı yılında öncelikle o gece canlarını feda eden iki yüz elli bir şehidimizi ve binlerce gazimizi rahmetle, şükranla, minnetle anmak istiyorum. Ve o geceye döndüğümüzde devletin içine sızmış hain ve alçak FETÖ terör örgütünün yine devletin silahını, helikopterini, tankını kullanarak Gazi Meclisimize, aziz milletimize, yine kahraman polisimize, kahraman jandarmamıza, kahraman askerimize ateş ederek onların hayatlarına kastettiklerini hep birlikte yaşadık. Ama her ne kadar devletin içine sızmış bu hainler olduğu kadar devletimizin içinde nice kahramanlar da vardı. Yine askerimizin içerisinde, jandarmamızın içerisinde, polisimizin içerisinde, kamu görevlilerimizin içerisinde canlarını bu aziz vatana, canlarını rengini şehitlerimizin kanlarından alan beyaz ay yıldızlı al bayrağı gözlerini kırpmadan feda edecek kahramanlar vardı. Bir de Başkomutanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan vardı o gece. Milletimizin dışarıya çıkın ifadeleriyle kahraman ve aziz milletimiz her yaştan koşa koşa İstanbul'da, Ankara'da, ülkenin her köşesinde koşa koşa o hainlere karşı koydular. Biz sevgili gençlerimize, sevgili çocuklarımıza güzel bir eğitim, öğrenim, onları en iyi şekilde yetiştirmemiz lazım. Bu çocuklarımızın, bu gençlerimizin arasından Aziz Sancarlar, Selçuk Bayraktarlar çıkması lazım. Teknolojide, bilgide güçlü olmamız lazım. on beş Temmuz'u unutmamamız lazım. Bu duygu ve düşüncelerle duam etmek istiyorum. Vatanımıza, bayrağımıza, ezanımıza, namusumuza, birliğimize, dirliğimize, beraberliğimize göz diken hainlere fırsat vermesin. Bu cumhuriyetin teminatı da bu birliğimiz ve beraberliğimizdir. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, tüm şehitlerimizi, tüm kahraman gazilerimizi sizlerin huzurunda bir kez daha fatihalarla, dualarla anıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Ölmez, şehitler ölmez. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Gün giden de ay De gel oğlum, cihan yanar sen gülen de gül oğlum. Hain gezen şu dağlarda gez oğlum, gez oğlum, vatanına göz dikeni ez oğlum. Yok, bu ne şivandır, burası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne? Ceddin deden, neslin baban, hep kahraman Türk milleti. Orduların pek çok zaman vermiştiler dünya yaşan orduların.
Ben babamın en hüzünlü yanıyım. Ben babamın aslan.
Diyerek geçme, tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
الصلاة والسلام عليك يا
Hacı Bayram-ı Veli'de dualarla adını koydular. Bu emanetin adı, bu emanetin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
Ve gök kubbede yankılanacak tek bir söz bıraktılar bizlere. Kainat döndüğü müddetçe sonsuza dek yankılanacak. Tüm ordu hep birlikte gök kubbeyi inletelim hep birlikte. Ya istiklal! Ya ölüm! Ya istiklal! Ya ölüm! Ya istiklal! Ya ölüm! Bir kez kalkan bayrak bir daha inmez. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Emanetleri emanetimizdir Sayın Valim. Arz ederim. Sağ olun Sayın Valim. Sağ olun Sayın Valim. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Gün giden de ay gelen de gel oğlum. Cihan yanar sen gülen de gül oğlum. Oğlum, dostum kim düşmanım kimse oğlum. Asırlardır Kırat'ımın suları, ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey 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 hey.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Boğazın kıyıya vuran rüzgarı hala ciğer biliyorsak hep birlikte. Yarınlara ışık tutan cesaretimiz, sarılabilecek inancımız varsa eğer.